Filistinler haksızdır çünkü zamanında topraklarını İsraillere sattılar diye bir söylem var. Sizce bu söylem doğru mu? Kayıt. Hocam merhaba.
Merhaba Baho.
Hocam bugün neyi hicivliyoruz?
Bugün İsrail'in psikoanalizini yapacağız ve İsrail'i hicivleyeceğiz.
Hocam bildiğiniz üzere 7 Ekim'de Hamas İsrail'e bir saldırı düzenledi ve İsrail'deki çatışma, daha doğrusu Gazze şeridindeki çatışma başladı. Sizce bu saldırının sebebi nedir?
Bu saldırının sebebi kimilerine göre Amerika'dır, kimilerine göre İsrail'dir, kimilerine göre İngiltere'dir, kimilerine göre Çin'dir, kimilerine göre Rusya'dır. Hatta kimilerine göre Gazze açıklarındaki doğal gaz rezervidir. Hatta bazılarınca bu saldırı tiyatro olarak değerlendirilmiştir. Sondan başlayayım. Bu bir tiyatro olamaz. Çünkü bir tiyatro oyununda birisi öldüyse arada onu muhtemelendir ki locada meyve suyu içerken görebilirsiniz. Bu kadar insanın öldüğü bir şeye tiyatro ismi vermek bir kere sanat felsefesinden bir haber olmak demektir. Diğer taraftan Foucault'dan bir alıntı yapayım. Foucault der ki bir söylem duyduğunuzda ya da bir eylem gördüğünüzde hemen o söylemin ve eylemin kimin işine yaradığını araştırın. Eğer kimin işine yaradığını bulursanız o saldırının, o çatışmanın, o söylemin, o eylemin sebebini de böylelikle ortaya çıkarmış olursunuz. Latince bir atasözü söyleyeyim Terentius'tan. Causa aequat effectum, yani neden sonuca eşittir. Sonuç kime yarıyorsa o eylemin ya da söylemin sebebi de muhtemelendir ki odur.
Amerika ve Avrupa Birliği Hamas'ı bir terör örgütü olarak tanıyor. Hamas bir terör örgütü müdür?
Hamas bir terör örgütüdür ya da Hamas bir terör örgütü değildir önermelerinden birini seçmek bizim işimiz değil. Çünkü biz biliyoruz ki bir önermenin doğruluğu toplumsal ya da uluslararası kamuoyu tarafından kabul edilebilirliğine bağlıdır. Yani Türkçesi şu, oyunun en büyük kuralı bir tanedir. O bir kural da şudur. Oyunun kurallarını büyük olan belirler. Yani büyük olanlar X örgütüne terör örgütü diyorsa sizin değildir demeniz bu durumu ne yapmaz? Değiştirmez.
Hocam sosyal medyada ve ana akım medyada bu konuyla ilgili çok fazla analiz duyuyoruz. Sizce Bu analizlerin değeri nedir?
Benim kanaatimce bu analizler bir analiz olma sıfatını bile ne yapmamaktadır? Taşımamaktadır. Sebebi ise duygusal olmalarıdır. Fen bilimlerinde bir tıp doktoru, tıp profesörü kadavra üzerinden öğrencilerine bir şeyler aktarırken, öğretmeye çalışırken muhtemelendir ki üzülmeyecektir. Ağlamayacaktır. O kadavranın ne zaman öldüğünü düşünmeyecektir. Onun anılarıyla kendisini paydaşmış gibi hissetmeyecektir. Yapacağı tek şey kadavrayı kesecektir ve çocuklara akciğerin yerini gösterecektir. Ancak ne hikmetse özellikle Doğu toplumlarında sosyal bilimler duygusal bilimler. Yani duyguyla bir şeyi açıklamak aşıkların işidir. Devletlerin işi değildir. Devletler rasyonel tedbir ve rasyonel önermeler üzerinden çalışır.
Hocam dikkat ettiyseniz bu saldırıların görüntüleri sosyal medyada bir anda patladı.
Evet.
Ve bununla beraber Batı medyası da nasıl derler uygun olmayan bir dille ve ikiyüzlü bir şekilde bu görüntüleri kendi toplumlarında servis ettiler. Bu ikiyüzlülüğe ve bu dile ne diyorsun?
Aklı olan iki yüzlü olur kardeşim. Sen sevgiline, kardeşine, babana ve bana aynı kişi misin?
Değilim.
Yani birkaç tane yüzün var. Ve devletleri düşünürsen eğer, rasyosunu kurduğu zaman bir devlet X ile iyi bir ilişki oluşturabilecekken rasyosunu kuramadığı zaman X ile kötü bir ilişki içerisine ne yapabilir? Girebilir. Batı da aynen bu şekilde davranmaktadır. Haberlerin diline gelirsek de, yani şöyle düşün, mesela BBC bir haber geçti zannımca, çok fazla tepki topladı. İşte 150 tane Filistinli öldürüldü, 15 tane İsrailli hayatını kaybetti gibi bir önerme. Adorno'dan bir alıntı yapayım. Adorno der ki dilin bedeni günahkardır. Yani gramer kuralları günahkardır. Neden? Çünkü şöyle düşün, Türkçe üzerinden düşünelim. Türkçe'de kadına dair bütün özdeyişler kadın kimliğini ötekileştirir. Ve dilin kurulumunda o dilin öznesi kimse ya da o söylemin öznesi kimse ne yapacaktır? Elbette ki söylemi kendi öznelliği üzerinden kuracaktır. Yani Filistinliler öldü ama İsrailler hayatını kaybetti diyecektir. Sen bunu tersine çevirmek istiyorsan senin de karşı istihbari bir faaliyet gözetmen gerekir.
Hocam bu çatışma başladığından beri bizim ülkemizde özellikle sosyal medyada sürekli kullanılan bir söylem var. Burada Filistinler haksızdır çünkü zamanında topraklarını İsraillere sattılar diye bir söylem var. Sizce bu söylem doğru mu?
Bu söylem doğru olamaz. Bugünlerde okudum. Erich Fromm'un Sahip Olmak ya da Olmak adlı eserinde Benimdir, bana aittir gibi iyelik eklerinin, yani sahiplik gösteren sözcüklerin dillere çok ama çok sonradan girdiğini söylemekte Erich Fromm. Mülkiyet rejimine baktığında da aynı şeyleri görürsün. Yani mülkiyet ve mülkiyet rejiminin tarihsel sosyolojisine baktığında aslında özel mülkiyetin 19. 20. yüzyıla kadar bu coğrafyada, özellikle Doğu toplumlarında olmadığını görürsün. Batı belki biraz daha erken tarihli özel mülkiyete geçmiştir. Ancak özel mülkiyetin bu kadar geç oturduğu bir toplumsal yapı içerisinde sen toprak satın alarak birilerinin devlet kurduğunu söylersen bu rejimden habersizsin demektir. Diğer taraftan Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz ölçümü üzerinden düşündüğümüzde %80'i halen kamu malı, yani devletin malıdır. İsrail'in bulunduğu coğrafyadaki durum da aynen bu şekildedir. Yani birilerinden toprak satın alarak devlet kurulamayacağını devlet teorisi de açık bir şekilde ne yapar? Beyan eder. Bu konuda Ahmet Tabakoğlu'nun yaptırmış olduğu 2010'lu yıllarda bir doktora tezi vardır. Ona da bakılabilir. Bu önermeyi bilimsel olarak da bu tez, doktora tezi reddetmektedir.
Hocam, ortada bir medeniyetler çatışması var. Bu medeniyetler çatışmasını nasıl değerlendirebiliriz?
Samuel Huntington biliyorsun bu dönemde üç büyük medeniyetin çatışacağını söyler. Medeniyetler Çatışması adlı kitabında. Hangi üç büyük medeniyettir onlar? 1. Batı Hristiyan medeniyeti. 2. Orta Doğu İslam medeniyeti. 3. Uzak Doğu Konfüçyüs medeniyeti ya da Konfüçyan medeniyeti. Bugün yaşanılanlar bir medeniyetler çatışması mıdır? Evet, öyle değerlendirilebilir ama Cemil Meriç'ten bir alıntı yapayım sana. Cemil Meriç der ki, bu kavga Olimpos Dağı'ndakilerle Hira Dağı'ndakilerin kavgasıdır. Ancak Olimpos tek yürekken Hira paramparçadır. Yani topyekün bir İslam medeniyetinden bahsedebilir miyiz acaba? Topyekün bir İslam medeniyetinden bahsedebilirsek Suudlarla Yemen arasında, Suudlarla İran arasında, İran'la Irak arasında bugünkü yaşananlar nereden çıkmıştır?
Medeniyetlerden bahsettik. Yahudi toplumu nasıl çalışır? Ve Yahudi toplumunun yapısı hakkında ne söyleyebiliriz?
Yine topyekün bir Yahudi medeniyeti ya da Yahudi toplumundan bahsedebilir miyiz? Bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, Yahudi toplumu bir paraçokomel toplumudur. Chinua Achebe'nin Parçalanma isimli eserinde Afrika kabilelerinden iki tane kabilenin içerisindeki çatışmayı anlatır Achebe. Ben Yahudi toplumunun modern bir klan, modern bir kabile toplumu olduğunu söyleyebilirim. Yani içeri mutlak anlamda bağlı ve dışarı mutlak anlamda ötekileştirici ya da şeytanlaştırıcı bir toplum olduğunu söyleyebilirim.
Dikkat edersen Yahudi toplumu aslında bir networking toplumudur. Yani Yahudi toplumundan ziyade Yahudi şirketlerinin network ağından bahsedebiliriz. Bu da otomatik olarak modern, dışa iletişim olarak açık, içe mutlak anlamda kenetlenmiş ve bağlı bir network ağıdır zaten.
Peki hocam, Yahudilerin psikanalizini yapabilir miyiz?
Freud bir toplumun ya da devletin psikanalizinin yapılmayacağına dair önermeler iddia etse de Freud'dan daha sonraları bir toplumun ya da bir devletin de psikanalizinin yapılacağına dair önermeler iddia edilmiştir. Mesela Jung der ki insanda Hazreti Adem'in bilinçaltı da vardır. Yani biz seni şimdi hipnoz etsek senin zihninde Adem'in anılarına ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Bu da şu anlama geliyor. Aslında anılar aktarımsal olarak bir sonraki kuşağa ne yapabilir? Etkileyebilir ya da geçebilir. Özellikle travmatik anılarsa. Ve Yahudi toplumundan bahsettiğimizde bin yıllardır kovulan bir toplumdan bahsediyoruz. Bin yıllardır sürgün edilen bir toplumdan bahsediyoruz. Bin yıllardır tırnak içerisinde aşağılanan ve ötekileştirilen bir toplumdan bahsediyoruz. Peki bunlar nasıl davranırlar? Bir ailede en çok aşağılanan çocuk şiddete en yakın çocuktur, değil mi? Yani Arno Gruen'in iç terör meselesi. Peki dünya toplumunu düşün. Sürekli aşağılanan, ötekileştirilen ve yerinden edilen, kovulan bir toplumdan bahsediyoruz. Nasıl davranır? Aynı ailede ötekileştirilen çocuk gibi davranır ve bilinçaltı tırnak içerisinde ne yapar? Okey atar. Örneğin Adleryen psikolojiden hareket edersek eğer, Adler işte biliyorsun bütün psikolojik rahatsızlıkları kompleksler üzerinden tanımlar. Mesela bu açıdan bakarsak eğer Yahudi toplumunda 3 temel kompleks olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. 1. Efendi olma kompleksi. Yani diğer bütün ırklar ve dinler köle, Yahudi toplumu efendi. 2. Üstünlük ya da aşağılık kompleksi. Şimdi bin yıllardır sürülen bir toplumun üstünlük ya da aşağılık kompleksine sahip olmama olasılığı var mı? Kesinlikle yok. Üçüncüsü nedir? Arz-ı mev'ud ya da onlara vaat edilmiş toprakların olduğu kompleks. Yani biz buradayız, burası bizim kompleks. Şimdi bu üç tane kompleksi topladığımız zaman elbette ki Yahudi devletini ya da İsrail'i götürüp Freud'un kanepesine ne yapamayız? Yatıramayız. Ancak bunların kendi kendilerine o kanepeye yatıp bu nevrotik durumları ya da bu kompleksleri çözmeleri gerekir ki dünya artık rahat bir nefes alsın.
Hocam bu çatışmada veya savaşta benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de genelde nedense Filistinli çocuğun Yahudi bir çocuk kadar değerli olmayışıydı. Bunu nasıl değerlendirebiliriz?
Evet, bir Yahudi çocuğunun politik ağırlığıyla Filistinli bir çocuğun politik ağırlığı eşit değildir.
Neden?
Çünkü Yahudi toplumunun bilgiyle kurmuş olduğu ilişkiyle Filistin toplumunun bilgiyle kurmuş olduğu ilişki birbirinden farklıdır. Kusura bakma ama Yahudi toplumunun bilgiyle kurmuş olduğu ilişki daha yakın bir ilişkidir. Ancak aynı şeyi Arap toplumu için de söyleyebiliriz. Arap toplumlarının bilgiyle kurmuş olduğu ilişki çok yakın bir ilişki değildir. Bu sebeple buradaki temel mesele bir Yahudi çocuğuyla Filistinli bir çocuğun politik ağırlık olarak eşit olmasını sağlayacak adalet mekanizmasının çalışmasıdır.
İngiltere'nin ve Amerika'nın Akdeniz'e uçak gemisi göndermesiyle Amerika'dan şöyle bir açıklama gelmişti. Türkiye'nin Suriye'deki varlığı Amerika'yı tehdit ediyor şeklinde bir açıklamaydı.
Evet.
10.000 kilometre ötedeki Amerika'yı Türkiye nasıl tehdit edebilir hocam?
Gil Anidjar'ın Düşmanın Tarihi, Yahudi ve Arap isimli eserinde muhteşem bir önerme vardır. Anidjar der ki, büyük devletler kendi içlerindeki politik problemleri mekansal olarak taşıma ehliyetine sahiptirler. Yani Suriye ile Amerika arasında yaklaşık olarak 10.750 kilometre vardır. Ancak bugün nerede çocuklar ölmektedir? Filistin'de. Peki Filistin'deki savaş Amerika'nın kendi savaşı mıdır?
Hayır.
Hayır. Ne yapıyor Amerika? Kendi içindeki problemleri mekansal olarak başka yere taşıyor ki bomba patlarsa New York'taki bir çocuk öleceğine ya da Moskova'daki bir çocuk öleceğine Gazze'deki çocuk ölsün. Şöyle bitirelim mi? Filistinli bir çocuk umarız bir gün Amerikalı bir çocuk kadar, Amerikalı bir çocuk umarız bir gün Yemenli bir çocuk kadar politik ağırlığa sahip olur.
Eyvallah hocam.
Eyvallah.